Ne demek bu Mercan? Vali Bey niye çağırıyor bizi?
Tahkikat başladı. Sorgu sual edileceksiniz sultanım.
Hiç kimse bir yere gitmiyor. Buna mecbur değiliz.
Hünkârımızın emirleri katiyen tatbik edilir sultanım. Bu yüzden saraya gitmeye mecbursunuz.
Paşam siz kimden yanasınız?
Hüsrev Paşa haklı. Emirlere karşı gelemeyiz. Eğer gitmezsek alenen suçu kabul etmiş sayılırız.
Biz suçlu ilan edildik zaten Mustafa. Hünkârımızın nasıl baktığını görmedim. Sonra Mehmet, Mihrimah.
Validem ne bekliyorsunuz? Bir cihan sultanının zevcesine tuzak kuruldu. Hesabı sorulacak elbet. Alnımıza öyle bir leke sürüldü ki hakikat ortaya çıkmadan bize huzur yok.
Sanki bugüne kadar çok huzurluyduk.
Doğru. Hürrem yok. Bundan daha büyük huzur mu var? Hünkârımız nasıl Mercan? Allah bilir ne haldedirler şimdi.
Görmedim sultanım. Bütün gün dairelerinden çıkmadılar.
Yüce Rabbin adaletinden hiç kimse kaçamaz. Er ya da geç yaptıklarının bedelini ödetir işte böyle.
Sultanım, arzu ederseniz gidelim artık. Yarın zor bir gün olacak.
Siz gidin paşam. Hadiseden mütevellit hazırlık yapamadım. Bir iki güne kadar ancak taşınır eşyalarım.